Ah.
Reyyan, iyi misin merak ettim. Reyyan, bir ses ver.
Biraz. Ah!
Reyyan! Reyyan aç kapıyı. Reyyan! Reyyan kapıyı aç.
Ah!
Reyyan!
Biraz çok sancı var.
Tamam geldim bir tane dur. Tamam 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 yanındayım. Tamam hadi sık dişini. Doktora gidiyoruz. Hadi gel. Gel tamam. Tamam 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 tamam. Geldik. Geldik. Gel. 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 Geldik Reyyan. Geldik merak etme geldik. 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 Tamam. Doktor! Doktor yok mu?
Ne oldu, nesi var? Sedye lütfen.
Karım hamile sancılandı. Banyoda yığılıp kalmış bir önceki günde kanaması oldu. Reyyan! Reyyan ben buradayım. Ben buradayım. Buradayım bir tanem sen merak etme. Tamam, tamam. Buradayım bir tanem sen merak etme buradayım. Buradayım.
Beyefendi siz burada bekleyin lütfen.
Buradayım Reyyan. Buradayım.